Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bu videoda sizlerle yeni bomba on numara çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Patron'un Canavar şarkısına tepki vereceğim.
Yaralar seni manzaralar, kazılır adın ranzalara. Hayat harcar adam, saramıyorum geriye zamanı.
Şarkıyı arkadaşlar yalan söylemeyeyim, daha önce de dinledim. Zaten dinlememek imkansız, iki dakikada bir göndermeleri şarkının karşıma çıkıyor Instagram'da falan. Normalde çekmeyecektim arkadaşlar bu şarkıya tepki ama bu kadar gönderme varsa dedim çekeyim. Neyse arkadaşlar, abone olduysanız ve videoya like attıysanız lütfen bu arada abone olup like atın. Tepki kısmına geçelim. Evet, sözleri yan taraftan açtım arkadaşlar, göndermeleri daha iyi görebilmek için. Başlayalım.
Yeah, yeah. Nah, içim dışım bir. P M C. Hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle. Haz etmiştim bir misafirim işte, yaramazım müsaade piste.
Arkadaşlar nakarat çok iyi değil mi ya? Bana çok iyi geldi gerçekten arkadaşlar. Hele o canavar kısmında arkadaşlar sesi böyle yükseliyor falan, inanılmaz iyi. Göndermeli kısımlara geliyoruz, devam edelim.
Salaklığınız benim başarısızlığım değil. Çünkü şöhretiniz kaşarlıktan gelir. Her götünü açanın var milyon takipçisi. Bozdum hani biçi, sanki Ali biçim. Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school yarra. Büyüyünce dinlersin bu olgun adam işi. Boz karizmatik rock'un karşısındaki koç gibi.
Evet arkadaşlar, göndermeli kısımlara gelelim. Sizin salaklığınız benim başarısızlığım değil. Burada arkadaşlar kime gönderme yaptığını anlamışsınızdır. Söylemiyorum lan, yorumlar kısmına yazın hadi. Bilen yazsın. Bu arada arkadaşlar şarkıda görmediğim göndermeler olursa yorumlar kısmında belirtin. Hemen altında her götünü açanın var milyon takipçisi. Burada da arkadaşlar TikToker kızlara laf ediyor bence. Onun da altında burada ne çikolata ne limonata var lan, bol school yarran. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz ki Çakal'ın Ghostos'u şarkısına bir gönderme yapıyor.
Sanki Ali biçim. Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school yarra. Büyüyünce dinlersin bu olgun adam işi.
Oğlum ne kadar hızlı konuştum amına koyayım. Büyüyünce dinlersin bir olgun adam işi, yani Çakal'a daha veletsin diyor, git kumda oyna diyor. Onun da altında label'ınız sahte, hala şirketlerin kucağındasın falan filan. Böyle arkadaşlar göndermeler. Arkadaşlar adam on dört barda bin tane laf soktu. Devam edelim.
Label'ınız sahte, hala şirketlerin kucağındasın. O şirketten bu şirkete zıp zıp zıp. Kariyerin çakılan bir uçaktadır. Gülüyorum sözlerine kıs kıs.
Arkadaşlar adam laf sokarken flow yaptı ya.
Erken giden kardeşlere cennet olsun mekan. Rest in peace hakem, rest in peace beta. Bu saygı için dört saniye sessizlikle kal.
Arkadaşlar burada da Beta'ya respect atıyor ve erken ölen rapçilere. Bu saygı için dört saniye sessizlikle kal. Bu arkadaşlar şarkıdaki en beğendiğim yer net olarak. Böyle bir şey yaparak arkadaşlar patron gerçekten çok saygımı kazandı. Devam edelim.
Hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle. Haz etmiştim bir misafirim işte, yaramazım müsaadenle piste. Siz salakları destekleyip gerçek yetenekleri ise küstürdünüz. Ve ticareti besteleyip besteleyip yüzümüze yüzümüze tükürdünüz. Ülkem hep bir hayal kırıklığı sanki Erşan Kuneri. Pardon. Genç neslin yeteneği ise perişanlık hüneri. sekiz saatlik dizilerle kaybederken gündemi biz çok şükür yetişip gördük eski mutlu günleri.
Burada arkadaşlar siz salakları destekleyip gerçek yetenekleri ise küstürdünüz diyor. Burada arkadaşlar kime laf attığını anlayamadım. Bilen varsa yorumlar kısmına yazsın. Devam edelim.
Toplanmış T V'de ne kadar sahte varsa. Yalakanın tanımı eşittir Ahmet Hakan. Ah nerede bunlar? Nerede Ahmet Kaya? Keşke ben de size fırlatabilsem bir çatal.
Burada da arkadaşlar Ahmet Kaya ile Serdar Ortaç'ın çatal olayını biliyorsunuzdur. Serdar Ortaç çatal fırlatmıştı Ahmet Kaya diye biliyorum ben. Ona gönderme yapıyor. Devam.
Tüm yaşlılara yok saygım artık. Hepsine yok. Bu ülkeyi dedeleriniz sikti. Özür dileyeceğine hala her hareket offside. Offside. Kefenleriniz Z kuşağının ellerinde şimdi.
Arkadaşlar burada da tüm yaşlılara yok saygım artık. Bu ülkeye dedelerini sikti. Özür dileyeceğine hala her hareket offside. Kefenleriniz Z kuşağının ellerinde şimdi. Burada arkadaşlar bence hani böyle sokak röportajlarında bilmiş bilmiş dayılar çıkıyor konuşuyor ya. Bence onlara laf atıyor arkadaşlar. Hemen ardından kefenleriniz Z kuşağının ellerinde şimdi. Yani diyor ki artık Z kuşağın kontrolündesiniz falan. İyi arkadaşlar, ben beğendim. Devam edelim.
Hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle. Haz etmiştim bir misafirim işte, yaramazım müsaadenle piste. Hak etmişsindir vicdanını dinle, bir canavarın isyanını izle. Haz etmiştim bir misafirim işte, yaramazım müsaadenle piste.
Evet arkadaşlar şarkımız buydu. Son kısımlarını dinlemeyeceğim zaten, son kısımlarında bir şey yok. Genel yorumlarımı yapacak olursam arkadaşlar şarkıyı ben beğendim. Bu arada beat hakkında bir şey söylemeyi unuttum. Beat on numara. Göndermeler olsun, üstü kapalı göndermeler, açık göndermeler, çakal göndermesi, o çok iyiydi. Keşke arkadaşlar bu şarkıyı daha önceden görüp çekseydim videosunu. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolarım için like atıp hala kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. yüz elli aboneye çok yaklaştık. Abonemiz arttıkça arkadaşlar ben de kaliteyi arttırmaya söz veriyorum. Çok iyi işler gelecekte bizi bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.